Ama bana bir şey var. Benim aldım. Ama hangisini?
Ben öyle yürüyorum, patlar sebzeye zarar vereceğim. Ama bunu kimse tutma.
Eski Osmanlı Dairesi.
Kişiler aldılar bak. Bunlar oran. Şahıslara satıldı buralar. Devlet sattı, tamam mı? Daireyi kaldırdı. Güzelliklere bak ya Rabbi. Bunlara bak ulan, alayım bakayım sarkmışlar aşağı. Bu kadar telefon mu var burada ya? Allah. Ya bak şimdi burası ne olmuş bak. Tarımsal kalkınma. Kooperatif. Okulumuz. Haydi. Abi inşaatta çalıştım ben ha. Şu kilise dediğimiz bak. Kiliseye benziyor bak. Hani o dibinde bir su içtik ya. Daha önce gittiğim zaman. Su. Tablet'te giden su.
Kilise diyordun baba.
Bak. Kiliseli diye bir taş bak vardı en yukarıda. Gördün mü?
He.
Ha, burası Kanlıkaya. Ondan sonra bu da kendi halinde bir tepe ama <laughs> isim konulmamış tepe. Belki de vardı. Ha, burası Gülavlu Taşbaşı, Gülavlu Mahallesi bak. Akasya ağaçları ekliyor oraya işte. Büyümüş mübarek. Görüyor musun? Bak bak. Önce bu yetişecek. Sonra bu, sonra bu, sonra bak bak. Bak boy sırasına göre görüyor musun? Bak bak. Bak her şeyde olsun diye bak. Her tarihte yetişsin diye bak bak. Önce bunu yiyeceksin. Sonra bunu ebatlara bak. Allah'ını seviyorsun bak. Bak bak. Bak. Ebatlara bak. Hala nasıl da şükretmesin ha. Hadi bak, ne güzel yap. Ne güzel yapar. Sigara kağıdı gibi. Kurban olayım yaradan. Bak merdivene bak Allah'ını seversen. Yukarı çıkabilir misin? Ne yukarı? Servet Usta'nın binası burası. Demirci. Servet Bey. Bu kaynakçı ya, burada onu yapmış. Ha, burada ne güzel. Vallahi. Bravo. Bak ne güzel. Bu da rahmetli Ali Emcel'in evi. Ali Emcel var. Az ekmeğini yedi. Babamla çok çalıştık yanında. Sonra buna bir anlam veremiyorum ben yani. Tepesi var. Burası koptu kopacak.
Bak Japon olması buraya bak bak. Büyüklüğüne bak bir bunun. Bak. Allah hocam. Burada ofis ambarı vardı. Amerika'dan, Rusya'dan buğday gelirdi, ofis dağıtırlardı millete. 50 kilodan fazla vermezlerdi. En fazla 50 kilo. O zaman açlık var. Bak ofis ambarı. Burada meyve alırdı. Bir tanesi vardı. İsmail diye bir Yeniçeri İsmail vardı. O meyve alırdı. Ya. Burada inek düşmüş diye ama dayımların nerede bilmiyorum. Burada bir yerde.
İnek mi düşmüş?
Sonra çekmişler çıkarmışlar. Bir tane burada. Ha buradan geçiyor de mallar orada. Yani. Ya bak değil mübarek. Egiliç mis gibi. Bir adam da güzel olmuş ya. Dayının melek var ya, o engel oluyor. Melek kalkması lazım. Ha kapıya kadar gidiyor ama melek ya abla. Geçen bunu taşıdı işte bak tanrı. Bunu zaten bak bu eski yönetim basmış. Bak bir tane büyük
Bu.
<laughs> Bir akşam yattık burada biz. Ha böyle L şeklinde değil mi? Böyle bir de böyle. Bak makara makara. Neydi bu? Nar nar bak bak bak. Heh. Ay kurban olayım tavat etti öyle bak. Vermez bunlar tavat etti bak. Bak nar çiçeği. Ha bak. Şundan meyve olacak. Şuraya bak şuraya. Allah'ını seversen. Şu güzelliğine bak. Nar çiçeğim diye bir türkü var ya bak. Şarkıya bak bak. Bak bak şunun güzelliğine bak. Şunlara bak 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 bak. Hala meyve olacak. Ola bunlar bu yarı yaz geçtik daha. Şuraya bak. Şuraya bak. Hala bunlardan bir adam olacak da bir şey yapmayacak. Hey hey kurban olayım yaradana ya Rabbi ya. Ya. Çektiği makara bak. <laughs> Güzel güzel hurma var abi. Bak. Bunun doğa kalmış gibi. Ki. Ya Allah ya Allah. Bunlar çok küçük hala ya. Bunlar ne zaman dizmiş mübarek. Bak bak dizmiş. Bak Allah-u Teala dizmiş bak bak. Rızık dizmiş. Görüyor musun? Ey kurban oldum Allah. Ne kadar büyüksün ya Rabbi. Su evi. Açlığımızı giderir ha. <laughs> Ya bak. Gir gir gir. Kırılma kırılma. Kaos. Çok güzel herif ya. Su eriği. <laughs> Bunun adı su eriği. Ha. <laughs> Burası pekmezhane. Buranın deyimiyle tatlıhane. Bak. Bu da kurun derler. Bu da buraya koyuyorsun. O çuvalı bir ben yaptım ya bir tane tahtada. Hani buraya tutları koyuyor şey pişirince. Bu da kendi kendine süzülüyor. Kurun.
Orada o güne kova koyuyorsun. Biz daha önce burada yapıyorduk pekmezi. Bak bu taşa bağlamışlar şeyler, görüyor musun? Şöyle bak. O makarna şeylere bak. Taşa sarmışlar. Halatını. Vallahi billahi. Nasıl kapkara olmuş görüyor musun burası? Sera. Bak hıyarlara bak ha. Bak bak bak. Mübareklere bak bak bak. Dizilmişler bak mübarekler bak. Maşallah subhanallah. Çilekler. Var. Her şey suya bak bak. Su bırakmışlar buraya az bir şey. Çok az bırakmışlar bak. Aksın diye bak. Üzümleri bak. Bir şey vardı tela kesmiş bak. Ihlamur ağacı. Bak. Doğramış onu. Biraz olmuş maşallah. Meyve yiyebilirsin. Burada fazla. Toplayıp eve götür bak. Bak. Kurtlu ama. İşkan değil herhalde bu tam. Bu başka bir herif ya. Adam bağlı. Sahip olmayan bir sürü odun çıkarmış Ali abi. Bak şu dut aşı aşı aşı. Bak maşallah bile bak. Bak bak. Bak bu senin aşısı ha. Bir sene de buymuş bak. Bak kalem buraya kadar. Bak burada yukarı kurulmuş. Şuymuş bak. Kalem buraya kadar bak. Arasına su koymak lazım buna. Hay maşallah. Halamın kızı var onun. Bak. Karşı bina var ya. Hava halamın kızının evi. Anladın mı?
Tamam.
Burası hep yandı bak bu mahalle, yanan mahalle. Bak. Yeni yaptılar bunları. Devlet bir yardım etmiş. Nasıl burada elma biraz zor. Burada hayvan yok. Sadece saman var. Bunlar bir fasulye mi ektiler bunlar? Tut var ona tut. Bak iyi bak. Ben annem sirkeli de yiyek dedi. Biraz tut yersen.
Öğle yemeği. O zaman da kestiler bunu. Yandı ya. Aşağı gitmiyor ta şey oluyor ya. Salatalık vardı belki ama. Nasıl ya? Bazı. Bak yanıp da yapılan yeni yeni evler bak. Fırıncılar ne? Fırıncı. Fırıncı Süleyman'ın o günlerde bunların akrabası. Bak burada bak bak. Şey dibine bak. Gidelim oraya geç bakalım bak. Saat kaç? Bak fındığa bak. Burada güzel bir ağzın olsa ne güzel olur ama işte. Neydi hurma? Bunun hiç hurması yok. Öteki kara hurma. Su gidiyor içine işte. Şöbet suyu var ya.
Şu, şu ne çiçeği?
O şey tohum. Soğan tohumu herhalde. Soğan tohumu. Burası tohumu da ayrı renkleri geçiyor. Bu pırasa pırasa bak bunlar pırasa. Şey zeytin dikmiştim ya bir tanesi tutmamış öyle Hüseyin. Burada bir şey yok. Bunu adam akıllı. Bak örümcek bak ya ağ kurumuş. Adam bak. Duvarın güzelliğine bak. Bak. Bak kapıları çekmiş kapıları.
O arıtma tesisleri. Tuvalet çukurlarının sularını arıtıp şeye salıyor. Dereye.
Aa.
Anladın mı? Bunların içinde bak devir daim yok. Orada de giriyor, bak bu dolaşıyor. Her yerde arıtıyor, arıtıyor, arıtıyor. En son suya, dereye bırakıyor suyu. Arıtma tesisi. Bu kadar. Niye bak, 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 bak. Bak, bak. Bak kaç tane fidan var burada bak. Eh. Şu suyun güzelliğine bak. Bak. Bu direk bunun altında olması lazım. Bak kaymış ha. Burada işte terzihane vardı bizim akrabanın. Anladın? Terzihanesi vardı burada da. Tavşanlardan gene öyle. Tavşan yani işte. Çok eski bir yer. Burada bir tane bakkal vardı, eski bakkal. Ha. Şu nahiyenin kurulduğundan itibaren olan bakkal var. Resul Alparslan'ın bakkalı, Resul vardı rahmetli. Ha. Alparslanlarla. Eskiden vardı ufak, ufak bir akan bir şey var.
He.
Akan su ne? Ya ne yapmışlar ama eski şey de yani planlı projeli bir şey. Bak, kirişleri bak bir yerde kırılmış ortada.
Aynen, özellikle sağdaki.
Evet. Şey o kiriş. Hayır.
Var mı?
Görmüyor.
Ya.
Hala altında mı sen?
Yok ben sarı biraz. Ha, komple.
Ne bir daha de.
Fırıncı Süleyman'ın binası. Muhammed var kardeşim. Çekim yapıyor da ben orada. Akraba şimdi bir proje var ya. Buradan karşıya buraya kapatmak istiyorum. O orada daha şey.
Şu anda var proje ama hep Bak buraya var ya, buraya istimlak.
Ha. İşte mi? Ha, öyle diyorum.
Buraya şimdi devlet, buraya bunlar değil, parası burası tabii.
Öyle mi? Ha. Demek ki o proje şu anda.
Binalar hep ona ya buraya. Sana güveniyorum. Bu patlatacak kesin.
Şimdi o din içinde. Her yerde din. Ha. 08. Bu da bıçakçı. Ha. Bıçak bileme herhalde burası. Mehmet Yeniçeri. <laughs> Seni televizyona çıkaracağım. <laughs> Evet. Şey yap. YouTube bak, YouTube bak, YouTube.
Erdal bunu ne etti var ya?
<laughs> YouTube, YouTube. Ha. Yok, kötü anlamda değil. Çekiyoruz da böyle.